Bir önceki seçtiğim şiir kitabından Brecht, Alman şair yazar, eserlerinden Aşk Hep Yeni Başlar kitabından bir şiir seçtim. Her insan kendi adasında yaşar. Her insan kendi adasında yaşar. Takırdatarak dişlerini ya da terleyerek. Gözyaşları içer. Şeytanın edebiyat bilgilerini, onun dişlerini takırdatması kimseyi yerinden kıpırdatamaz. Her insan kendi dilinde konuşur ve hiç kimse anlamaz ne söylediğini kafasındaki ışığın. Sonra iyi olarak da anlaşılmaz. Sonra iyi olarak da anlaşılmaz. Düş kırıklığı ve incinmedir gerçek utanmazlıklar. Görüyorsunuz, konu hep bir şiirin editörlüğü üzerinden dil kaygısı, dili doğru ifade etmek, kullanmak. Fakat bir şairin üslubu diğer edebi türlerin incelemesinde gerçekleştiren editörlerin anlayabileceği bir kavram değil. Bu konuyla ilgili ilerleyen zamanlarda bol bol konuşabileceğimizin mistik işaretlerini görüyorum. Uygulamaya gayret ediyorum. Bu konu üzerinde çok gayretle okumayı sürdüreceğim ve bilgileri doğru edindikçe tabii ki elbette en önce Türkçe, daha sonra diğer filolojik çalışmalarda neyi tam oturtmamız gerekiyor ki biz birden fazla dili en iyi şekilde algılayalım. Fakat kendi dilimizi doğru bir üslupla şiiri sanatlaştıran öğelerle üretime geçebilelim. Bu dil bilimin meselesi aslında, yani tarih, Dil, Coğrafya Fakültesinin ile başlayan kadim bilgelikleri de içinde bulunduran, sadece bir sesletim, sadece bir imla ve gramerden ibaret değil.
Bunun çok daha detaylı bir form olduğunu düşünüyorum. Gerçekten bir dilin gerçek bir dil olması, bunu koruma endişesi, katıldığım birçok programda eğlence programları oluyor, daha çok kültürel faaliyetler. Ya burada vatandaşlarla, insanlarla bir diyalog haline geçiliyor. Buradaki bu diyalog halindeki iletişimdeki sürdürülen dil insanın düşünce yapısını yansıtıyor. Ve bu insanların enerjisi dile yansırken bir olumsuzluk üzerinden sivil bir diyalog oluyor. Evvela daha sanat içerisindeki enerjiye ulaşmamız için elbette ki çevreyi arındırmak, bu toplu dönüşümü travmatik alandan yükseltmemiz gerekiyor ki biz sadece gerçek üslup dili, maddeden arınmış bir maneviyat ve görsellikten uzaklaşmış içsel huzuru, doğayı daha iyi anlatabilelim. Çünkü şairlerin davası aslında sadece şiir yazmak değil. Bunun toplumsal bir keskinliği, aslında düşünce yapımızdaki daha birleştirici unsurla, kendi açımdan söylemem gerekirse yarınlara daha ümitli olabilmek hususunda bir tek başınalığım mevcut. Bundan da şikayetçi değilim. Çünkü ben eliyorum. Yani ben seçiyorum. Kendi kararım oluyor. Dolayısıyla çok ilginçtir. Bunlar daha çok dediğim gibi cümle aşamasında insanların kendi mevzularını kenara itip bütün mazeretlerden, bahanelerden aşıp Gerçekliğe ulaşması kişinin kendisinde vardır. Bu sebeple de şiir herkesin meselesi değil. Bu yüzden herkesin aslında kişisel arşivi yok. Bu sebeple çöp kenarlarında bir takım eski yayınların kitaplarına rastlıyoruz. Bu sebeple kütüphanelerde çok fazla okuyan yetişkin görmüyoruz. Elinde kitapla olan yolcuya rastlamıyoruz. Okuyan insanların video çekimlerine hadsizce yorum yapanlar gene okuyup dinlemeyenler. Yani okuduğunu dinlemek burada sessizliği fark etmek. Bu sessizlikte usul usul ve sağlam kelimelerle inşa sürecidir. Ben şiirin kitle yani hitap aşamasındaki ulaşacağı yerin sadece raflar değil, toplumsal süreci devinimle dönüştürecek bir güç olduğunda savunuyorum. Yani aslında herkes yazar ünvanı da almıyor. Tıpkı her doktora okuyanın doktor ünvanındaki hocalık ünvanını kullanması gibi. Yani her şiir kitabı çıkaran nasıl şair değilse, her şiir nasıl şiir değilse, bunun daha mistisizm, daha soft bir aşamadan damıtılarak bir su içmek ye de benzetilebilir. O sözcüğü aramak için de içimizdeki tanımlamalar, o duyguyu hissetmek, o davanın insanı olmak. Yani mevzu daha maddesel değil, daha kararlılık içeren, daha normalitenin üstünde, gündeliğin dışında, daha renkleri, renk aşamasındaki netlikle donanım elde ediliyor. Anlatılmak istenen sadece okuyucuya göre bir hitap değil. Sadece ikili ilişkiler değil. Karın tokluğundan ibaret değil. Herhangi bir eşyaya hükmetmek değil. Burada çok farklı bir fikirsel mücadele var. Fikirsel mücadelenin Bir hayvan içinde temsil ettiği gibi, bir hayvanı sevmeyi de temsil ettiği gibi bir çiçeğin mevsimsel dönüşlerinden yola çıkarak karşılaşılan durumlardaki çözümleri de ele alıyor şiir. Belki daha çok burada şiirin yapısından çok, aslında şairin ne demek istediğinden çok durmak istediğim meseleyi yavaş yavaş bulmaya başladım. Kendim eskiden diyordum ki en iyi şiirle ifade edebiliyorum duygularımı. Burada çok daha derinsel farklılıkla şiirin konusu ne boyutuna yavaş yavaş geldiğimi fark ediyorum. Ve yani gerçekliği yaşamak, yaşadıkça yani buradaki yaşanılan boyut atlamak. Bu da nasıl? Hayati anlamdaki dönüşümlerin daha huzur yapılanmasını hedef alıyorsak, iç huzuru hedef alıyorsak, ki kişisel gelişim her zaman bize lazım. Yani okumak deyince kitabi bilgi değil, insanın ruhuna hitap edebilire dönüşmek. Bir takım sertifikalı eğitimler alıp bunu paraya dönüştürmek için değil. Buradaki elde edilen kar denen kavram daha soyut. Buradaki soyut, yani sembolizmin parçacıklarını bütüne dönüştüren bir bütünselliğin kalıcılığı. Bu yüzden geçici olmuyor. Yani diyelim ki farklı bir ilim almış birkaç insan bir yerde toplandığında ortak konuları çeşitlilik ivme kaydederken orada kimya devreye giriyor. Yani ruhani boyuttaki bütün iletişimlerdeki sürdürülebilirliğin ana teması tamamen menfaatsiz, gönülü hedef alan bir yankılanma. Yani orada bir şey anlatırken duvara çarpmıyor şiir. Bir konu üzerine düşünürken bir diğerine şikayet etmiyor. Bir mısra oluşturulurken hisleri gösteriş olsun diye story'de tüketmiyor.
Şiirin kokusu daima doğallıktan ve natürellikten. Bir matematik varsa bu tamamen daha iyi bir insan olmak üzere. Nasıl faydalı olabilirim bir diğer insanın yanında bulunabilirimi hedef alan bir içsellik. Bu yüzden aslında herkes kendi derdini anlatmaya uğraşırken şiirselleşmiyor, katılaşıyor. Siz de bir katı maddeyi nesini anlatabilirsiniz? Bir demirin kızgınlığındaki ray oluşması, o rayın trene dönüşmesi, o trenle bir yere varmak veya bir yerden çıkmak diyelim. Fakat o kızgınlığın, yani o sürdürülebilirlikteki hareket neyse, neye göre ise tavır, geçmiş deneyimlerden elde ediliyor. Sadece kendi deneyimlerimiz de değil, toplumsal gözlemlerimiz. Dolayısıyla hepimizden bir şey katmış oluyor. Bu yüzden daha heterojen değil, daha iç içe geçmiş fakat tamamen kıymetlendirilen bir his ortaya çıkıyor. Bu da tezahür oluyor. Bu yüzden dil üslubunda bu hisleri yaşamış, hisseden kişiler, değer veren kişiler bir arada okuduğunda veya ne yazmış diye bir şiiri ya da bir yazarı merak ettiğinde daha fetişizmden uzak kendilik ve kimlik edinerek, edinmişliğe hizmet ederek bulunuyor. Dolayısıyla oradaki aydınlanma denen kavramda bir merdiven çıkılıyor. Daha huy, akışkan hale geliyor. Arınma aşaması da işte elemek, seçmek ve herkesle her şeyin konuşulamaması, bir kelimeyi herhangi bir insanın davası edinmişliği olmadığından dolayı müdahale etmek ve düzeltmek kavramıyla eleştirel yaklaşılabiliyor. Halbuki yargı, sonuç, aşamadan önce müvekkil vardır. Burada insan daima kendisiyle baş başa oturur. Şiir böyle bir mevzu. Yani müdahaleden arınmışlıkla üretiliyor. Dolayısıyla Brecht baktığımız zaman Bir yerde bulunmak, aitlik hislerini de bize anlatıyor mısralarında.